Bir gün öleceğiz, kabre gireceğiz. Kabirde melekler gelecek, bizi sorgu sual edecekler. O suallere hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Değiliz.
Değiliz, bence de değiliz.
Baba soracaklar, Rabbin kim?
Allah diyeceğiz.
Allah.
Bir zatı gösterecekler bize. O zat kimdir?
Hazreti Muhammed.
Hmm, Sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Pekala hangi millettensin diye soracaklar.
Türk milleti.
Ne Türk milleti oğlum, saçmalama, öyle bir şey yok.
Türk milleti.
Hayır. Bir dakika, bunları en iyi Hüseyin cevaplar. Gelsene kardeşim.
Gel Süleymancısın sen, gel.
Gel gel.
Gel buraya.
Bir cevap versene abi.
Bu da hacı. Hangi millettensin? Bilmiyorum.
Aa, ben, ben başarısız olurum bu sınavda abi.
İlk insan kim?
İlk Adem. Evet, Hazreti Adem.
Zürriyetin kim oluyor o zaman?
O zaman Hazreti Adem oluyor, evet.
Hangi milletteniz?
Hazreti Adem. Hangi milletteniz?
İbrahim Aleyhisselam'ın milleti.
Ha, İbrahim Aleyhisselam milletiniz.
Evet reis, cevabı veremedik. Kafayı topuzu yedik. <laughs> Rabbin kim diyecek reis?
Rabbim Rabbim Allahu Teala'dır benim Rabbim.
Hangi millettensin diyecekler reis.
Hangi milletten miyiz? Çok şükür Müslüman olduğumuz için hepimiz Hazreti Adem'in soyundan geliyoruz.
Allah tabi abi.
Hangi millettensin?
Ben mi? Kürdüm.
Allah diyeceğim.
Bir zatı gösterecekler. O zat kimdir?
Yok, bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ha ki?
Bir kelimeye şehadet getir.
<laughs> Ay. Peygamberimizi mi gösterecekler? Evet.
Sonra hangi milletten diye soracaklar.
Türkiye. Türküz diyeceğiz.
Arap.
Arap, Arap. Ben zaten Arap'ım yani. Peygamber soyundanım.
Evet.
Arap soyundanım.
Peygamber soyundanız. Adem soyundan.
A evet, Adem ve Havva'nın çocuklarıyız hepimiz.
Melek diyecek ki Rabbin kim?
Allah.
Celle Celaluhu. Bir zatı gösterecekler. O zat kimdir? Tanıyor musun diyecekler bu zatı.
Non, tu as compris? Il parle de qui?
Şimdi reis burada takıldık. Orada neler yapacağız bakalım. Evet. Gerçi dünyada görmedik. Ama orada eğer Müslümansak, imanımız varsa hemen tanıyacağız.
Tabii evet.
Sonra soracaklar. Hangi zürriyettensin?
Ça veut dire quoi zürriyet?
Kıblen neresi diye soracaklar.
Me Mekke. Mekke.
Diyecekler ki hangi millettensin?
C'est quoi, comment on dit encore ça? Ouais, Müslüman milletindeniz.
Ama hangi milletten işte reis?
Osmanlı. Osmanlı.
Çok karıştırdık biz ya abi. <laughs>
Çok zor sorular ya. Biraz...
Reis bak burada zorlanıyoruz, kabirde yandık.
Daha yandık biz orada.
Yandık, yandık.
yandık, Dediğin gibi.
Allah yardımcımız olsun.
Allah.
Celle Celaluhu. Bir zatı gösterecekler. O zatı tanıyor musun diyecekler. O zat kimdir?
Cebrail. Değil mi?
Değil reis.
Nasıl değil?
Peygamberimiz kim?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Onu gösterecekler. Kitabın ne diyecekler?
Kur'an-ı Kerim.
Dinin ne diyecekler?
İslam.
Hangi millettensin diyecekler?
Türk.
İnsan.
İbrahim Aleyhisselam. Hangi zürriyettensin diyecekler.
Ramazanoğlu. Öyle olmuyor mu? İnsan. İnsan değil miyim ben?
Hangi insan?
Ne bileyim abi, ben insanım işte ya.
İlk insan kim?
Hazreti Adem Aleyhisselam.
Kabre gireceğiz. Melekler bizi sorgu suale çekecekler reis. Rabbin kim diyecekler.
Rabbim tabi Allah.
Bir zatı gösterecekler. O zat kimdir?
Hangi onu bilmiyorum.
Gösterecekler bize. Diyecekler bu zatı tanıyor musun? Eğer Müslümansan tanıyacaksın reis. Ama Müslüman değilsen, içinde iman yoksa tanımayacaksın. Böyle yapacaksın. Ö, ö, ö. Yani kekelemeye başlayacaksın.
O kim?
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
He vallahi diyecektim ben.
Allahu Celle Celaluhu.
Bir zatı gösterecekler. O zat kimdir?
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed değil mi?
Dinin ne diyecekler?
İslam.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Kıblen neresi?
Mekke, Medine.
Mekke mi Medine mi?
Medine o da ikisi de aynı şey benim için.
Neresinde kıblemiz Mekke'nin?
Abi ne bileyim abi, gitmediğim için.
Kabe-i Şerif.
Kabe-i Şerif.
Hangi millettensin diye soracaklar.
İslam aleminden.
Hangi zürriyettensin?
Onu duyma benzer.
Bir dakika dur, çok özür dilerim. Min Rabbuke diye soracak. Men Rabbuke.
Evet.
Doğru söyledim değil mi?
Aynen reis.
Rabbim Allah. Dinin ne diye soracaklar. Ve ma dinük. Çok özür dilerim, hatırlayamıyorum şimdi.
Sen onların Türkçesini söyle reis.
Dinin ne diye soracaklar. İslam diye cevap vereceğiz. Peygamberin ne diyecekler? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu anh diyeceğiz. Böyle cevap vereceğiz işte reis.
Milletini soracaklar.
Türkiye Cumhuriyeti.
Zürriyetini soracaklar.
Onun anlamını bilmiyorum. Çok özür dilerim.
Abi kabre gireceğiz. İki tane melek gelecek yanımıza. Bizi sorgu suale çekecekler. Rabbin kim diyecekler.
Allah.
Celle Celaluhu. Bir zatı gösterecekler. O zat kimdir?
Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Pekala orada tanıyabilecek miyiz reis sence? Biz görmedik dünyada.
İslam olarak göçersen senin için her şey kolay. İnsan olarak gidersen yandın. İnsanlar arasında İslam olman önemli. Geri yarısı boş.